Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Jett ultisiyle kız arkadaşımla bir ve bir atıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarda da görmek istediğiniz içerikleri belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum efendim. Başlat desen hayatım hazırsan.
Başlat hayatım artık başla.
Seni bekliyorum ben ya.
İnanmıyorum sana. Ayıp da bir şey.
Nasıl ayıp da bir şey ya? Bir şey yapmadım ki hayatım. Sadece space basarak vurdum yani. Hazırsın herhalde.
Dikkat et. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan. Bakın şimdi.
Aşkım ne yapıyorsun?
<laughs> Hile açtım gibi oldu pardon ama ama Jett ama <laughs> yanlışlıkla vurdum.
Normal oyunda da
Düşünen var.
normal oyunda da böyle oynasana o zaman hayatım, bok gibi oynuyor.
Aşkım aşkım çok fena vurdum bu arada.
Bıçaklarla.
One tap attım herhalde sana. Neyse.
Normal oyunda niye gibi oynuyor?
Yok hayatım, normal oyunda da oynuyorum ki normalde.
Hayır.
Tamam hadi gel. Başlıyor kendisi.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Bakın şimdi.
Ya aşkım git be.
Aşkım bana aim'in kötü diyorsun ya. Sen artık immortal değilsin, sen artık şusun busun. Aşkım benim normalde aim'im iyi ama o adamlarla oynayınca olmuyor.
Nasıl adamlarla?
Gold, gold, plat, diamond adamlarla oynayınca olmuyor. Vuramıyorum adamlar çünkü garip oynuyor.
O ne demek be?
Aşkım tahmin ettiğim gibi oynuyorlar.
Aç şunu artık. Aç hızlı aç ya. Sıkıldım amına koyayım.
Çekilin yolumdan.
Bir canım var.
Çekilin yolumdan.
on beş canım var hayatım.
Çekilin yolumdan.
Hay ananı.
Allah!
Aa?
yüz seksen beş ne be? Bu nasıl bir sayı be?
Tamam. Çok iyi. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan.
Oo!
Ay maşallah.
Oraya geçen de bir uğur oluyor ha.
Bakın şimdi. Çekilin yolumdan.
Ay, aşkım bu sayılmasın ya. Öf bir durun koyayım.
Dur lan, sen bana sıkıyorsun, ben sana sıkıyorum.
Ben silaha geçtim, bir şey oldu. E bastım, sağa gitmek istedim, dikine gittim falan.
Ben nasıl anlayabilirim bunu, manyak mısın? Seni yapmaya çalıştığın şeyleri yapamayınca ben nasıl anlayayım?
Öyle dikine E'ye bastım falan. Sonra bir şey, smoke attım onu en öncesinde smoke attım falan.
Evet şuraya, tam şuraya smoke attım bak, şuraya smoke attım az önce. Hay ananı. Aşkım, aşkım sakin olur musun? Jett benim karakterim. Geç Claw'la headshot at, Jett'le değil.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Hadi.
Aim'im ısınmışken hadi bakayım.
Merhabalar.
Ne yaptın lan?
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
Aşkım. <laughs> Çok güldüm ya.
Kazanan alır. Rüzgar.
Kazanan alır mı? Ne ara dört dört oldu lan?
Bak şimdi bak. Bak yıllar önce oyuncusunu nasıl yeniyorum.
Hadi bakayım. Vurayım mı? Tek atayım mı?
İzle beni.
Tek atma iznin var mı?
Ne yapıyorsan yap. İstediğini yap ulan. Ben kazanacağım.
Köşeleri tutun. Çekilin yolumdan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekilin yolumdan.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Hayır.
Saldıranlar kazandı.
Helal hayatım, eline sağlık. Ne güzel oynadın.
Ay sen nasıl bir bilerek döndün etrafında.
Yok ya.
Niye döndün?
Aşkım oynayayım artık da keyfi bırak amına koyayım ya. Rastgele headshot atmak çok sıkıcı.